Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir borsa değerlendirmesiyle beraberiz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Borsada iki gündür bir yükseliş var. Biliyorsunuz 8400 direncini geçti. Dün geçti. Bugün de onun üzerine koyarak devam etti. Aslında yatay bir seyir vardı. Kapanış da böyleydi. Yatay pozitif bir kapanış oldu. Bu iki günlük yükselişleri 8400 üzerindeki kalışların neden olduğunu değerlendireceğiz arkadaşlar. Fakat daha öncesinde hem kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederim. Hem de beğenilerinizin devamını bekliyorum arkadaşlar. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, isterseniz bu iki günlük güzel performansını değerlendirmeden önce borsanın TÜİK verileri, onunla ilgili bir iki cümle söylemek istiyorum. TÜİK'e göre enflasyon geçtiğimiz ay Eylül ayında 4.75 olarak gerçekleşmiş. Yıllık enflasyon da 61,5. Fakat ENAG enflasyonu Eylül ayı için 6,24, yıllıkta da 130 olduğu konusunda bir açıklaması var. Şimdi arada bayağı fark var. 4.75'e 6.24. Son iki veride TÜİK gerçekten çok iyi açıklamalarda bulunmuştu. Hatta ben ve çevremdeki insanlar, izlediğim diğer ekonomist arkadaşlar hepsi diyordu ki işte Mehmet Şimşek geldi, TÜİK üzerinde baskısını kurdu, artık gerçek veriler açıklanıyor. Bu güzel bir haber. Biz de ne yapacağımıza buna göre karar veririz diyordu piyasadakiler de. Fakat bu sefer tersi oldu. 2 ay düzgün giden veri açıklaması bu ay şaibeli bir duruma geldi. Yanlış demiyorum çünkü onun yanlış olduğunu %100 ben bilemiyorum. Ama şaibeli bir duruma geldiği için bunu da sizinle paylaşmak istedim. Biz yine borsaya dönelim. Dediğim gibi 8513 yatay pozitif bir kapanış vardı borsada. Şimdi 2 gündür buralarda bir patinaj oluyor. Bu yarın da büyük ihtimalle aynen bu şekilde devam edecek. Fakat daha önce bir video yapmıştım 4-5 Ekim önemli borsada diye, ya çok büyük yükselişler olacak ya da bir düzeltme gelebilir diye. Yarın da 4 Ekim biliyorsunuz ve Mehmet Şimşek Londra'da temaslarına başlayacak. Bu yabancı sermayenin de merkezi, yani ana damarı, kan damarı diyeyim, can damarı diyeyim, İngiltere, Londra. Buradan gelecek olumlu bir haber hem diğer yabancı sermayenin ülkemize akmasını hem de aynı zamanda batıdaki sermayenin dışında bir de Körfez sermayesinin de, çünkü Körfez sermayesi de büyük ölçüde Londra ile bağlantılı ve Körfez sermayesini de ülkemize çekecektir. Bu açıdan çok önemli. Yani 4-5 Ekim'i borsada yatırımcıysanız mutlaka çok yakından takip edin. Verilere, haber akışlarına çok yakından dört gözle bakın. Yani onu demek istiyorum. İyi bir haber borsayı uçuracaktır. Şu anda 8513'teyiz ve iyi haberin gelmesiyle birlikte önce 8650'ler test edilir. Ardından 9000 ve 9000'in üzerinde Yatırım tavsiyesi olmadan 10 binler çok yakındır. Çünkü Londra'dan gelecek bir iyi haber, bir yatırım haberi bütün yatırımları tetikleyecektir. O kadar söyleyeyim arkadaşlar. Ama bunun tersi olduğu durumlarda eğer ki oradan yine bir bekle gör ya da bir açıklama gelmezse, açıklama gecikirse, bir bekle gör modu tekrar oluşursa o zaman borsada bir düzeltme daha bekleyebiliriz. Yani o da nedir? Daha önceki direnç şu anda destek olarak çalışır. 8403 puan. Onun altına düşüşlerde de 8100 ve 8000'ler gelebilir. Bunu da masanın üzerinde tutuyoruz arkadaşlar. Evet, bir de borsadaki bu yükselişleri bir inceleyecek olursak endeks yükselmiş olsa da borsada bu homojen olarak dağılmıyor diğer hisse senetleri arasında. İşte bir gün bankacılık sektörü, bir gün enerji sektörü, bir gün çimento, böyle dağılarak giden günlere yayılmış, bir gün birinin çıktığı, bir gün diğerinin düştüğü, alımlarda da bir gün bakıyorsunuz Bank of America alıcı olmuş, ertesi gün satıcı olmuş. Bir gün HSBC aynı şekilde, ertesi gün alıcı, diğer gün satıcı. Böyle hep değişe değişe, yani bunun bir tanımı var, herkes kullanıyor. İşte bir endeks mühendisliği, düşmesine çok fazla izin verilmeyen, çok fazla da çıkamayan bir borsa izliyoruz. Yani burada isterdim ki ya da bütün yatırımcılar ister ki yapmış olduğunuz yatırım sepetindeki hisse senetleri endekse bağlı olarak hep beraber çıksın 1-2 puan farklarla ya da düşecekse hep birlikte 1-2 puan farklar da düşsün. Tabii çok ekstrem bir durum olabilir. İşte bir sektörde önemli bir şey olmuştur. O sektör biraz daha fazla artabilir. Onu demek istemiyorum. Fakat hiçbir haber yokken, bir şey yokken bir gün bir sektör, diğer gün farklı bir sektör, bazen iki sektör birden böyle çıkış ve inişler olduğu zaman tabii ki çok hoş olmuyor. Fakat yine de genel olarak tabii enflasyon ortamında olduğumuz için dolar TL'nin de yukarı yönlü hareket ettiği için döviz rezervleri güçlü, ihracatçı firmalar seçilebilir portföye almak adına. Özellikle yeni yatırımcılar için söylüyorum. Ve yine enflasyonist bir ortam olduğundan perakende sektörü, özellikle gıda perakendesi şirketleri seçilebilir. Yeni bir bilanço dönemine giriyoruz. Biliyorsunuz takvimde açıklanmaya başlandı. Burada bir kar realizasyonları görebiliriz. Bazı hisseler önceden fiyatlanabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Fakat yine de en önemlisi dediğim gibi Sayın Mehmet Şimşek'in yarın ve öbür gün yani 4-5 Ekim'de Londra'da yapacağı toplantı çok önemli. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bir yatırım yapılacaksa da yani 4-5'inden sonrası beklenebilir. Çünkü hani olumlu bir haber geldiğinde hemen bir borsaya giriş elimizdeki TL varlıklarla ya da TL'ye çabuk dönen varlıklarla borsaya girebiliriz. Çünkü bu haber geldiğinde yükseliş böyle hemen olup bitecek diye bir şey yok. Birkaç güne yayılabilir. Düşüş olduğunda da en azından paranızı korumuş olursunuz. Bir düzeltme geldiğinde elinizdeki paranızı da düzeltme esnasında, düzeltme tekrar yönü yukarı kırdığında yatırım yapmaya başlayabilirsiniz. Yani bugünlerde haber akışları çok önemli olacak. Volatil hareketler her an olabilir. Aşırı şişmiş hisselerden uzak durmak gerekir. Gerekirse elimizde böyle hisse senetleri varsa kar realizasyonlarına gitmek mantıklı olabilir. Tabii her zaman söylediğimiz bir sepet yapmak çok önemli. Yine borsa yatırımcısıysanız bile, yani benim sepetimde sadece borsa var diyorsanız, ben altın istemiyorum, döviz kullanmak istemiyorum sepetimde, sadece benim hisse senetlerim var diyorsanız, altın bile yok diyorsanız, yani altın, gümüş ki ben her zaman öneriyorum olmasını, en azından 5 sektör ve 10-12 hisse senedi minimum bulundurmaya gayret edin. Biliyorsunuz biri çıkarken biri düşüyor. Az önce anlattım. Bu yüzden en azından çok fazla kazanmasanız da ortalamada kazanmış olursunuz. En azından kaybetmemiş olursunuz. Tek bir hisse senedi, iki hisse senediniz varsa. Bir belirsizlik ortamındayız. Bu yüzden çok dikkatli olmakta fayda var. Özellikle yeni başlayan yatırımcılar için söylüyorum. Çünkü çok fazla genç yatırımcı şu anda borsada yatırım yapıyor. Eğer ki benim ve benim gibi video yapan arkadaşlarımız bu konuda zaten gerekli bilgileri, gerekli yönlendirmeleri olumlu bir şekilde yapıyorlar. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bugünlük bu kadar borsa ile ilgili. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Karlı mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.